Herkesi en samimi, en içten duygularla, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından Hocaefendi hakkında hazırlanan rapordaki iddiaların ne kadar garip, ne kadar absürt olduğunu ortaya koyan bir iddia ile bugün sizlerin karşısındayım. Rapor yazarları diyorlar ki Fethullah Gülen kendi bağımlarını hedefe ulaşmak için onlar örgüt tabirini kullanıyorlar. Her yolu meşru görüyor. Her şeyi yapabilirsiniz. Gerektiğinde zangoşlara yahşilik çekersiniz. Gerektiğinde vaftiz suyunu abı hayat diye içersiniz. Oysa ki diyor İslam dininde böyle bir şey yok. Hayati tehlikenin dışında Müslümanın kimliğini koruması gerekir diyorlar. Hocaefendi'nin bu şekildeki yaklaşımının İslam'ın inanç sistematiğine uygun olmadığını, akide açısından sakıncalı olduğunu ifade ediyorlar. Bakalım işin doğrusu nasıl? İddialarına getirdikleri delilde Hoca Efendi'nin bin dokuz yüz seksen yılında yazdığı Neredesin makalesinden yapılan şu alıntı. Bu uğurda belki bin defa aldanacak, bin defa ateş böceklerine koşmalar dizecek, yüz bin defa zangoşlara yahşi çekecek ve vaftiz suyunu ab-ı hayat diye içeceğiz diyor Hocaefendi. Hoca Efendi eserlerine bütüncül yaklaşımla baktığımızda, bu makaleyi bütünlüğü içinde ele aldığımızda, Hoca Efendi'nin yaşadığı dönem ve ondan önceki dönemlerde imani, manevi değerlerle, milli değerlerle tekrar bir neslin yetişmesi için çok ciddi beyin sancısı çeken düşünürlerin, ilim ve fikir adamlarının eserlerine baktığımızda, Hoca Efendi'nin kullandığı benzeri mecazi anlatımları kullandığını görüyoruz. Bir hakikati ifade ederken dilin bütün enstrümanlarını kullanarak çok zengin bir şekilde sunmak, dünden bugüne ilim adamlarının, fikir adamlarının, edebiyatçıların başvurduğu bir yoldur. Mazmununuzu çok güçlü ifade etme yolu nedir? Dilin bütün anlatım enstrümanlarını değerlendirmektir. Hocaefendi çok zengin bir dil ile inandığı değerleri anlatan bir insandır. Belki bazılarının iddialı gelebilir ama Hoca Efendi Türkçeyi en zengin kullanan insanların başında gelen birisidir. Herhalde en çok, en zengin kelime hazinesiyle Türkçeyi kullanan insan Fethullah Gülen Hoca Efendi'dir.
İsteyen bu konuda araştırma yapabilir. Rapor yazarları Hoca Efendi'yi tadlil tekfir edebilmek için onun mecazi metaforik anlatımlarından medet ummuşlar. Gerçekten çok acınacak bir durum. Yani mecazi metaforik anlatım Kur'an-ı Kerim'de var, sünnette var, bütün dillerde var. Daha önce bunun üzerinde durmuştuk biliyorsunuz. Burada da yapmaya çalıştıkları o. Tabii ilk önce Hoca Efendi'nin yazısındaki bütünlüğü görmezlikten geliyorlar. Esas konunun ana mihverini yok sayıyorlar. Aradan kesip biçerek mecazi bir anlatımın üzerine dalalet yaftası vurmaya çalışıyorlar. Şimdi alıntı yapılan yazıya bakalım. Şimdi bu yazıda Hoca Efendi beklenen bir nesilden bahsediyor. İmani değerlere bağlı, manevi değerlere bağlı, milli değerlere bağlı bir neslin yetiştirilmesi konusundaki ızdıraplarını, heyecanlarını, çilesini dile getiriyor. Peki nasıl bir nesil yetiştirmek için bir hedef gösteriyor? Sahabeyi merkeze koyarak sahabe çizgisinde bir nesil yetiştirmeyi hedef gösteriyor. Sahabeyi örnek alan Osmanlı'yı hedef gösteriyor. Yavuz'dan misaller veriyor. Şimdi yazıya bütün içerisinde baktığımızda Hazreti Hübeyb'den, Hazreti Musab bin Ümeyr'den, Halid bin Velid'den, Hazreti Katade'den ve Yavuz Sultan Selim'den örnekler verildiğini ve bunların rol model olarak yetişecek gençliğin önüne konulduğunu görüyoruz. Bir nesil yetiştirme gayreti pek çok insanda var. İşin çilesini çeken insanların hepsinde var. Nurettin Topçu'ya bakın, Sezai Karakoç'a bakın, Necip Fazıl'a bakın. Pek çok insanlarda var bunlar. Şimdi yazının girişi şu şekilde. Neredesin yıllarca hasretini çektiğimiz kahraman? Neredesin hayallerimizin güvercini, rüyalarımızın üveyki? Neredesin Basu Badel Mevtimizin müjdecisi? Hoca Efendi bir kahraman nesil bekliyor. Bu neslin yetişmesi için yapılması gereken fedakarlıklardan, gayretlerden bahsediyor ve rol model olarak da önlerine sahabeyi koyuyor. Bakın Hoca Efendi ifadelerini aynen okuyorum. Hani bir keresinde dostunun ayağına saplanan bir dikenle senin hayatını bir teraziye tartmak istemişlerdi de sen çılgına dönmüştün. Bin ruhun olsa onun zülfünün tek teline feda etmemeyi vefasızlık sayıyor ve isyan ediyordun. Neredesin Hubeyb? Hoca Efendi ilk verdiği örnek Hazreti Hubeyb'den. Aslında bu ilk örnek rapor yazarlarının iddialarını çöpe atıyor. Burada verilen örnekteki kahraman özelliği ne? Efendimizin mesajı için her türlü fedakarlığı ortaya koymak. Hatta onun zülfünün tek teline Dünyayı feda etmek. Şimdi böyle bir insan yetiştirmek istiyor Hocaefendi. Bu takdir edilmesi gerekirken onlar bunları görmezden gerek tekdir etmeye, tadlil çıkarmaya çalışıyorlar. Sahabe gibi inandığı değerler uğrunda her türlü fedakarlığı yapacak, sağlam duruşlu, kahraman bir nesil yetiştirmenin örneklerini vererek başlıyor Hocaefendi. Diğer örnek, diğer örneğe geçiyorum. Ve yine bir defasında senin kolunu kanadını kırmış ve budanan bir ağaç gibi yere sermişlerdi. Kala kala omuzların üzerinde kan kırmızı bir başın kalmıştı. Sen cennet hurilerinin divan duracakları bu yüce başı saklamak istiyordun ve hatırlarsan şöyle diyordun. Bu baş bu omuzlarda olduğu müddetçe ona gelip çarpan şeyleri göğüslemezsem vefasızlık yapmış olurum. Neredesin Musab? Musab bin Ümeyr. Bakın ikinci verdiği misal bu. Bu misalde her türlü gayrimeşru yollarla hizmet etmeyi hedef gösterdiği iddiasını çürüten bir şey. Dinin kriterlerine çok bağlı, Efendimiz'in çok bağlı insanlardan misaller veriyor Hocaefendi. Yine bir başka örnek. Hoca Efendi'nin bu yazıda verdiği. Dost düşman kılıcının gökten indiğine inanıyor. Orduların seni insanlığın tedibiyle vazifeli bir melek sanıyordu. Tam zaferlerinin böyle üst üste kaideleştiği ve senin bu müstesna kaide üzerinde abideleştiğin bir dönemde iltifat beklediğin bir ağızdan vazifeden affedildiğini işittin. Sarığın boynunda ve bir mücrim hüviyetinde o yüce ağızdan halk elde edilen zaferleri senin şahsında buluyor. Halbuki sözlerini dinlerken ona hak veriyor ve hakkında kesilip biçilen kararlara inkiyadını belirtiyordun. Hazreti Ömer'in sözleri bu. Halk kazanılan zaferleri senin şahsından biliyor Halit. İnsanları şirkten kurtarmak için Hazreti Ömer öyle bir tasarrufta bulunuyor. Halit zirvede bir kumandan, asker arkasında, o da ne yapıyor? Hazreti Ömer'in icraatına boyun eğiyor. Çok büyük bir kahramanlık. Sonra tuttun elinin altında bulunan birinin emrine girerek yüce idealin uğrunda yoluna devam ettin. Söyle Allah aşkına, bütün bunlara nasıl katlandın? Senin izzeti nefsin ve onurun yok muydu? Soluklarına susadığımız yiğidim Halit neredesin? Makam mevki için dini değerlerini peşkeş çeken, Her türlü kutsal değeri feda eden insanlara bunları anlatmak çok zor. Her ne kadar bunlar dini temsil ediyor gözükse de. Bakın Hoca Efendi'nin verdiği misalle Halid bin Velid gibi insan yetiştirme. Yine sahabeden Ebu Katade'ye örnek veriyor. Emre itaatteki inceliği anlamasını misal veriyor. Kâb bin Malik'le konuşmama emrine itaat etmesi, en sevdiği arkadaşıyla konuşmayıp Efendimiz'e olan bağlılığını ortaya koymasını misal veriyor. Ne o sadakat, ne o vefa, ne o irade. Neredesin Ebu Katade diyor. Dini değerlere sımsıkı bağlı bir başka örneği nazara vererek bu tip bir gençliğin yetişmesini teşvik ediyor, örneklendiriyor, anlatıyor. Şimdi Türkiye'de altmışlı yıllardan itibaren Hoca Efendi'nin vaazlarıyla sahabe tanınmıştır, bilinmiştir. Sahabe Müslümanlığı gündeme gelmiştir. Ve sahabe gibi dini yaşamayı Hoca Efendi hep hedef göstermiştir. Sahabe-i kiramın isimlerini pek çok çocuğa vererek, pek çok insana vererek onların tekrar hayatımıza girmesine çok önemli vesilelik yapmıştır. Ve insanlar sahabeye örnek alarak Hoca Efendi hizmet çizgisinde yüz altmış ülke hicret etmişlerdir. Her türlü fedakarlığı ortaya koymuşlardır ve koymaktadırlar. Şimdi Hoca Efendi bunu örnek gösteriyor. Ve daha sonra verdiği örnekte sahabe çizgisinde yürüyen bir Osmanlı padişahı Yavuz Sultan Selim. Onun da ayrı bir büyüklüğüne dikkat çekiyor. Bakın verilen misallerin hepsinde çok ayrı bir derinlik var. Efendimizin çizgisine sapasağlam bağlılık var. Çok ciddi nefis muhasebesi var. Kendini aşmışlık var. Allah Resulü'nün mesajını insanlara ulaştırma adına her türlü fedakarlığa saygı var. Pek çok şey var. Burada bakın Yavuz Sultan Selim'i örnek verirken onun hangi yönüne vurgu yapıyor? Bir defada sen hocanın önünde yürüyordun. Itırla yıkanmış cübbene onun atının ayağından bir damla çamur sıçramıştı. Sen o gün bir hükümdardın. Dünyayı iki hükümdara az gören bir hükümdar. İranlı kapı kulun, Memluklar kölelerindi. Şirler pençeyi kahrından olurken lerzan. Sen tuttun o çamurlu cübbenin tabutuna sarılmasını vasiyet ettin. Sen nesin? Sofi misin? Derviş misin? Yoksa yerde gezen bir melek misin? Ve şirpence neredesin? Bakın zirvede bir dünya hükümdarı ama onda müthiş bir iç derinlik var. Hocasına saygısı var.
Tabi bunları milletin malını hortumlayarak oluşturduğu havuzla din tüccarlarını, gırtlak ağalarını satın alıp kendine rağmeden yöneticilerin anlaması çok zor. Onlara göre herkesin, her alimin, her ilim adamının bir bedeli vardır. Onu verirsin, onu kapıkulu fetvacı haline getirirsin. Dik duranları da terörist dersin veya başka sebeplerle diskalifiye edersin. Etmeye çalışırsın. Ama tarihe baktığımızda Peygamberimizin çizgisinde, sahabe çizgisinde giden, başta mezhep imamları olmak üzere bütün maneviyat büyükleri zalime, gaddara boyun eğmemiş, peylenmemişlerdir. Çile çekmişlerdir, sürgün yaşamışlardır, İşkenceden hapishanede ölmüşlerdir. Ama arkadan gelen nesiller onları takip etmiştir. Şimdi ana konumuz itibariyle bakın Hocaefendi bunları anlatıyor. Bir nesil yetiştirme yoluna örneklerini veriyor. Böyle bir nesil yetiştirmek için insanları teşvik ediyor. Tabi bunu yaparken Hocaefendi ideal bir nesil yetiştirme yolunda yürürken bazı sapmalardan, kaymalardan, kayıplardan bahsediyor. E Osmanlı'nın son döneminde maalesef bunlar yaşanmış. Bir iki nesil heder olmuş. Bunlara vurgu yapıyor. Bakın devamında ne diyor Hocaefendi? Bu uğurda belki bin defa aldanacak, bin defa ateş böceklerine koşmalar dizecek, yüz bin defa zangoçlara yahşi çekecek ve vaftiz suyunu ab-ı hayat diye içeceğiz. Ama bir Mevlana anlayışında senin yolundaki yalanlara dahi gönlümüzü çıkarıp armağan etmeden geri kalmayacağız. Evet, Osmanlı'nın son döneminde Avrupa'ya pek çok insan gönderilmiş ama onlar bırakın İslam adına yeni bir açılım, yeni bir ufuk olmayı, Müslüman kimliklerinden uzaklaşmış, ya papaz olmuş ya rahip olmuş bir kısımları. Yani bunlara bir işaret var. Zangoçluk yapmak ne demek? Zangoçlara yaş çekmek, işte kiliseye davet etmenin sembolü. E, vaftiz suyu, e, papazların yaptığı şeyler. Şimdi bu tür ifadeler Necip Fazıl'da var, Cemil Meriç'te var. Ben örnek olarak ikisini zikrediyorum. O dönemdeki kayıp nesille ilgili bakın Mehmet Akif ne diyor? Şimdi Allah'a söver, Sonra biraz bol para ver, hiç utanmaz, protestanlara zangoşluk eder diyor. O dönemdeki bir aydın geçinen ve aydın kabul edilen bir profile Akif'in verdiği cevap. Onların karakteriyle ilgili yaptığı bir analiz. Cemil Meriç de Bu Ülke isimli eserinde Batı'nın dini ve kültür değerlerini putlaştıran, kendi Müslüman kimliğinden uzaklaşan heder olmuş nesilleri dile getiriyor. Cemil Meriç'in ifadelerini aynen okuyorum. İrfani tabiat değiştiren aydınlarımız yeni tanrılarına evlatlarını kurban ederler. Cevdet Paşa'nın torunu Katolik rahibesi, Fikret'in oğlu Protestan papazı olur. Haluk bir cins isimdir artık, tarihten kaçanların ismi. Şimdi bakın bunu çok güzel Cemil Meriç o çok enfes ifadeleri dile getirmiş. Bir realiteyi dile getirmiş. Yani ideal bir nesil yetiştirme yoluna çıkıldığı halde bu tür kayıplar olmuş. Hocaefendi bunlara dikkat çekiyor. Bu birden olmaz. Tamam, denediniz. Bir gayret oldu. Ama burada zangoşlara yaşı çekenler de çıktı. Vaftiz suyunu ab-ı hayat diye içenler de. Daha bu yolda bunlar olur. Kayıp nesiller olabilir diyor Hocaefendi. Ve bunu biz üzerinden ifade ediyor. Diğer taraftan Hocaefendi, Batı'nın gerçekleştirdiği Rönesans karşısında şok olan aydınlarımızın kendi değerlerinden, kimliklerinden uzaklaşmalarının çok kötü bir kırılma olduğuna da dikkat çekiyor. Eserlerinde bunları da çok ciddi işliyor. Ama rapor yazarları tabii buralarda görmezlikten gelmişler. Zaten genel raporda takip ettikleri metot bu. Ben misal kabilinden bir yeri sizlerle paylaşmak istiyorum. Batı'nın sanayi ve teknolojik gelişmeleri karşısında şok olmuş aydınlarımız, çağa göre kendilerini yenileyeceklerine, bize ait bütün değerleri terk etmek ve duyguda, düşüncede bütün bütün batılılaşmak gibi korkunç bir tarihi yanlışlık içine girdiler. Tabii ne tam batılılaşabildi ne de kendi dünyalarında kalabildiler. Öz gitti, manevi değerler yıkıldı, millet ağacı sarsıldı ama bütün bunların karşılığı olarak kendi değerleriyle Batı'yı yakalamak da mümkün olmadı. Burada üzerinde durulması gereken rapor yazarlarının çarpıttığı ve es geçtiği bir diğer husus da şu. Bakın bu yazı bin dokuz yüz seksenin yılların başında yazılıyor. Türkiye'de kaos var, anarşi var, sokaklarda her gün pek çok genç öldürülüyor. Hoca Efendi'nin hitap ettiği cami cemaati var. Çok az sayıda insan var. Hocaefendi diyalog faaliyetleri bin dokuz yüz doksan beş, doksan altı, doksan yedi yıllarda başlayan bir şey. Yani on beş, on altı, on yedi sonra olan bir şey.
Şimdi çok erken dönemde yazılan bir yazıyı alıp işte bak burada bir yol haritası gösteriyor, bunları bunları yapın diyor demek de gerçekten çok absürt bir çıkarım yani. Bir diğer hususta Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin İslami anlayış, yorum ve hizmet çizgisinin kırmızı çizgilerinden bir tanesi meşru yollarla hizmet etmektir. Gaye vasıtayı meşru kılmaz. Onu siyasal İslamcılara sormak lazım. Hoca Efendi'nin düşünce ve aksiyonunda en önemli kırmızı çizgilerden bir tanesi hedefin meşruiyeti kadar hedefe götüren yollarında meşruluğudur. İlk eseri kabul edeceğimiz ölçü veya yoldaki ışıklardan irşat eksenine kadar pek çok yere bakabilirsiniz. Ama rapor yazarları bunun tam tersini iddia ediyorlar. Hedefe ulaşmak için her şeyi yapabilirsiniz. Zangoşlara yahşi çekebilirsiniz. Vaftiz suyunu da avı hayat gibi her şeyi yapabilirsiniz. Hani birileri demiş ya gerektiğinde etek bile giyeriz filan. Öyle değil. Eğer zaten hizmetin öyle bir dünyevi menfaati olsaydı, makam beklentisi olsaydı, çocuklarına, yakınlarına ballı makamlar, ballı maaşlar, kupon araziler gibi bir hedef olsaydı neden bu çileyi çekeceklerdi ki? Gücü kuvveti temsil eden insanlarla anlaşır yollarına devam ederlerdi. Tam tersi bir dik duruş ortaya koydular. İnandığı manevi değerlerin peylenemeyeceğini ortaya koydular. Tabi Diyanet adına bu raporu hazırlayan insanlar bunu dini ilimleri çok iyi bilen, edebiyatı, yaşadığı dönemin kültürünü çok iyi bilen insan sıfatıyla bunları yazıyorlar. İşin garip ve üzücü tarafı, birazcık edebiyatla meşgul olan insanlar bilirler ki mecazi metaforik anlatımları hakikat gibi anlamak çok yanlıştır. Mecazi metaforik anlatımlardan hakiki bir mana çıkarmak ya cehaletin göstergesidir, ya bir kasıt vardır veya başka bir şeyin ifadesidir. Ve insana gülerler ya bu mecazi bir anlatım. Ama tabii burada şunu görüyorsunuz. Hoca Efendi'yi tadil edebilmek için mecazi anlatımlardan, metaforik anlatımlardan medet umma acziyetini müşahede ediyorsunuz. Sarih açık bir şey bulamıyor. Ne yapacak? Bütünlüğünden kopararak mecazi anlatımlara dalalet yaftası vurmaya çalışıyorlar. Oysa ki, oysa ki Bir konuyu anlatırken çok zengin bir bakış açısıyla sunmak Hoca Efendi'nin en önemli özelliklerinden. Yani ayet, hadis, sahabe hayatı, siyer felsefesi, felsefe, sosyoloji, psikoloji, edebi, edebiyat, edebi sanatlar, teşbih, mecaz, kinaye, mitoloji, çok zengin bir argümanlarla meseleyi Hocaefendi sunuyor. Ya bu şuna benziyor. Yani sizin e, icra etmek istediğiniz bir güfteniz var. Ya bunu bir tek enstrümanla da icra edebilirsiniz. Çok farklı enstrümanları kullanarak, kemanı kullanarak, sazı kullanarak, piyanoyu kullanarak, değişik müzik aletlerini kullanarak çok zengin bir şekilde de o güfteyi seslendirebilirsiniz. İşte çok zengin disiplinlerle, edebi sanatlarla bir mevzuyu anlatmak aslında takdir edilmesi gereken bir şey. Nitekim bunu pek çok insan da yapmıştır. Yani Nurettin Topçu'dan Necip Fazıl'a, ondan Sezai Karakoç'a bakarsanız bu tür mitolojideki sembolik anlatımları kullandıklarını görürsünüz. Mecazi, metaforik anlatımlarla maksatlarını ifadeye yöneldiklerini, daha güçlü bir mesaj verdiklerini görürsünüz. Yani bu zatların bakarsanız hayatlarına, eserlerine bakarsanız Hint'ten, Yunan'dan, Fars'tan, Roma'dan, Kartaca'dan antik dönemin edebi ve askeri kahramanlarına yer verdiklerini görürsünüz. Rapor yazarlarının yaklaşımına göre onlar da dine uymayan bir söylem geliştirmiş oluyorlar. Yani rapor yazarlarının bakışıyla değerlendirecek olursak, bu son dönemdeki çok önemli fikir ve düşünce insanları kullandıkları mecazi metaforik ifadelerden dolayı dalalete sapmış oluyorlar. Tabii bunu dini bilen, düşünceyi bilen, edebiyatı bilen, sözü bilen insanlar nasıl karşılar? Ya bunu bir kasta verirler ya cehalete verirler. Yani Diyanet adına rapor yazan insanların bu edebi anlatımlardan, metaforik ifadelerden bir dalalet çıkarmasını bir hakperestlik olarak görmezler, insafsızlık olarak görürler ve dahası ya hiç mi edebiyattan behreniz yok derler. Hoca Efendi'nin çok zengin bir dille sahabe çizgisinde bir nesil yetiştirmek için temel İslami değerleri, terminolojiyi kullanmanın yanında çok zengin disiplinleri değerlendirerek Edebi anlatımları, mitolojikteki sembolik ifadeleri kullanarak maksadını ifade etmesi, dünden bugüne pek çok insanın yaptığı bir usulken, takdir edilmesi gerekirken maalesef Diyanet adına rapor yazanlar buradan bir dalalet çıkarmaya çalışmışlar. Cenab-ı Allah istikametten ayırmasın. Allahümme erinal hakka hakkan verzukna ittiba'a ve erinal batile batilen verzukna içtinabe. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Türkiye'de iktidar, din işlerinden sorumlu devlet kurumu vasıtasıyla ülkenin en geniş tabanlı sosyal hareketlerinden birini tekfire varacak kadar ağır ithamlarla suçladı ve hizmet hareketi hakkında bir rapor yayınladı. Wise Institute bünyesindeki ilahiyatçı uzmanlardan oluşan bir araştırma ekibi, Diyanet'in yayınladığı bu raporu pek çok yönden inceleyip analiz etti. Bu analizde söz konusu raporun tamamen içi boş ithamlardan oluşan, çarpıtılmış bilgilerle dolu ve önyargılı bir metin olduğu bütün netliğiyle ortaya kondu. Ayrıca bu rapor vesilesiyle Türkiye'de halen yaşanmakta olan iktidar-din ilişkilerinin acı hikayesi de açığa çıkmış oldu. Diyanet'in Hizmet Hareketi raporu üzerine bir inceleme, Devletin Tahakkümünde Din kitabı Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap, w w w nokta süreyya kitap nokta com'da.